Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle nasıl yanak yapılır onu yapacağız. Videoya geçmeden bana abone ile like atmayı unutmayınız. Başlıyoruz. Arkadaşlar, jant yerine geliyoruz. Ve buraya geliyoruz. Buradan arkadaşlar bütün L yazıyoruz. Ondan sonra bakacağız arkadaşlar. Hemen geçmeyeceğiz. Çünkü belki az gösteriyordur. Arkadaşlar L L L bütün yapacağız. Sadece L olacak arkadaşlar. Yapıyoruz. Ondan sonra bakın şimdi arkadaşlar. Olacak. Bu kadar yeter. Arkadaşlar sonra bold var burada. Italic. Onlara tıklıyoruz. Arial olmayacak arkadaşlar. Geliyorsunuz. Gold Filter'a geliyorsunuz. Arkadaşlar bakın. Etiket bile yapabilirseniz aracınızı. Arkadaşlar bana abone ile like atmayı unutmayınız. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın.